Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, size özel bir fasulye göstereceğim. Bu fasulye Avrupa'da çok meşhur ama çok meşhur. Türkiye'de hiç görmedim. Arkadaşlar, bu fasulyenin uzunluğuna bir bakın.
Yarım metre vardır.
Hem uzun hem etli bir fasulye bu. Bir bakalım arkadaşlar şunlara. Bu nasıl bir şey? Şuna bakın. Arkadaşlar, bu kırmızı çiçek açıyor. Biz buna kırmızı çiçek fasulye diyoruz. Bu fasulyenin bir de özelliği var. Bir kere ektiniz mi kışa kadar döküyor. O kadar verimli bir şey bu.
Oluncaya gibi.
Öbür fasulyeleri bir veya iki kere toplayabilirsiniz. Ama bu sürüyor bir 5 ay. Kesin. Şuna bir bakın. Tek bir şeyden sıradan çıkan.
Gök domates, bundan soğan.
Nasıl pişireceksin?
Bunları güzel doğrayacağım şimdi.
Evet.
İki başta soğan, 3-5 tane gök domates.
Evet. Evet.
Ondan tuzunu atacağım. Yarım çay bardağı kadar yağ atacağım ama hiç su koymayacağım. Bu kendi suyuyla, kendi şeyiyle pişecek. Acayip vitamin oluyor öyle. Yani yapıp yemeği Güzel tadı oluyor.
Güzel de bir tat veriyor.
Bir yiyen bir daha istiyor bunu. Bir yiyen bir daha istiyor.
Arkadaşlar, umarım faydalı olmuşuzdur. Videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı hiç unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.